Allah Subhanahu ve Teala bu Kur'an-ı Kerim'i indirdiği zaman insanlara hevasına göre tabi olacaksın, istersen şunu yap, istersen bunu yap dememiştir. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Allah ve Resulü diyor ki, Allah Azze ve Celle diyor ki Ahzab suresi 36. ayet-i kerimede Allah ve Resulü bir işte hüküm verdiği zaman, bir kanun koyduğu zaman hiçbir mümin erkeğe ve mümin kadına o konuda tercih hakkı yoktur. Yani Allah Azze ve Celle bir şey haram dediyse artık bizim tercih hakkımız söz konusu olamaz. Biz acaba şu var mıdır, acaba şu yok mudur, yapalım mı, yapmayalım mı, isteğimize mi bağlı? Böyle bir şey söz konusu olamaz. Allah bir şey hükmettiği zaman bir şey haram dediyse artık herkesin yanında o haramdır. Bir şey helal dediyse artık herkesin yanında bir helaldir. İnsanlar kendi hevasına göre ona ne yapamazlar? Ona müdahalede bulunamazlar. Bizim seçim hakkımız yoktur. Yani Allah'ın indirmiş olduğu kanunlarda hiçbir mümin erkek ve bir mümin kadının seçim hakkı yoktur diyor Allah Subhanahu Teala açık, apaçık bir şekilde bu ayet-i kerimede. Zaten Allah'ın dışında kanun koyan bir insan haşa kendisini Allah'tan daha iyi bilen olarak görür. Ve de hüküm olarak ben Allah'tan daha iyi hükmederim. Yahut da ben Allah'tan daha iyi adalet sahibiyim demektedir. Yani onun iddiası budur. Sözüyle ağzıyla bunu söylemese bile fiilleriyle onu yapmaktadırlar. Şimdi bir hüküm varken, Allah'ın hükmü varken sen Allah'ın hükmünden yüz çevirip başka bir hükme gidiyorsan bunun manası şudur. Ben senden daha iyi biliyorum. Ben senden daha adilim. Ben senden daha hükmedenim. Veyahut da Allah Subhanahu wa Teala'nın hükümlerini ya bilerek ya da bilmeyerek, ya isteyerek ya da istemeyerek inkar etmektedir. Allah Subhanahu wa Teala diyor ki: "Eleysallahu bi ahkemil hakimin." Allah Subhanahu wa Teala hükmedenlerin en iyi hükmedeni değil midir yani? En iyi hükmeden Allah değil midir? Efe hukmel cahiliyet yebğun. Diyor ki yoksa onlar cahiliye hükmünü mü istiyorlar? Ve men ahsenu minallahi hukmen liqavmin yuqinun. Allah'tan hakkıyla sakınan bir kavim için Allah'tan daha güzel hüküm koyan kim olabilir yani? Allah Subhanahu Teala burada en iyi hüküm koyanın kendisinin olduğunu söylüyor. Başka bir ayet-i kerimede diyor ki Allah Subhanahu Teala: "Kul e entum a'lemu billah." De ki onlara siz mi daha iyi biliyorsunuz, Allah mı daha iyi bilir? Yani Allah Azze ve Celle sana diyecek ki zina haramdır. Sen diyeceksin ki helaldir. Allah Subhanahu Teala diyecek ki içki yasaktır. Sen diyeceksin ki serbesttir. Allah Subhanahu Teala diyecek ki faiz haramdır, yasaktır. Sen diyeceksin ki faizsiz ekonomi olmaz diyeceksin. Sen Allah'tan daha mı iyi biliyorsun? Sen Allah'tan daha iyi mi bilgilisin? Sen Allah'tan daha mı adilsin? Ya da sen Allah'tan daha fazla iyi hüküm koyan mısın? Allah Subhanahu Teala burada bunları inkar ederek en iyi hükmedenin Allah olduğunu, en iyi bilenin ise Allah olduğunu, Allah'ın hükümlerine Müslümanların tabi olması gerektiğini de bu ayet-i kerimelerde bize ifade etmektedir.